Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Herobrine Chamber'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Geçen bölümde Erdi kazanmıştı. Hadi bakalım, inşallah bu sefer de ben kazanacağım.
Hadi Allah Allah kısmet ederse hadi. Lahu ula ula. Kanki hadi. Bu oyun bizde kanki yine. Videoda ekle.
Şöyle söyleyeyim de videoda olduğumu.
Oğlum bak hacker olun ağzınızı vururuz ağzınızı vururuz. Murat bu sefer çok kişiyiz kazanmam imkansız galiba. Oğlum kardan adamı gör lan F beş'le.
Hadi bakalım. Ya Herobrine konuşurken konuşmak yokmuş. Aman be, senin gibi ezik hayatımda tanımadım. Ee, arkadaşlar Erdi ile map videoları da çekeceğiz. Ee, büyük ihtimalle bunu yükledikten sonra map videosunu yüklerim. Tabii çekersek. Erdi çık, çabuk çık.
Kanka ben kazandım kanki. Kanka ben kazandım ya. Hop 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 hop.
Abi şu Erdi teamiz.
Kanka. Kanka ben kazandım kanki. Mert ooo dörtlü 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 dörtlü. Mert kanka shift'e bas. Daha hızlı ilerler.
Abi karda hack var yalnız.
Attı ya. Ama ne güzel birinciydim ben ya.
Tamam ben oynuyorum. Ben oynuyorum. Biz okuyoruz.
Arkadaşlar böyle bir server'ın ben ta içinden girip ta dışından çıkayım ya.
Hadi bakalım nereye gitti. Tüh ben kaçırdım.
Ben, ben kaçıncıyım gözüküyor kanki.
Çıkmış görünüyor.
İki puanım vardı değil mi benim oğlum? Oğlum çok pro oynuyorduk ya.
Oğlum çıkmış görünüyorum ben de şu anda.
Of. Evet bilmiyorum.
Çıktım mı yoksa?
Kanka attı server'dan attım.
Tamam ben devam ediyorum. Ben ikinciyim.
Kanka ben iki puanla birinciydim. İki noktada iki puan ya. Neyse öyle.
Herkes yanlışı kesti. Ben ilk doğru kestim. Salaklar. Ee, ben oynayacağım mecburen. İkinci, o birinciyim.
Mert benimkinin ilk harfi neydi lan? He tamam buldum buldum. Evet tamam. Tamam. Buldum. Arkadaşlar ben bu oyunda çok pro olmasam da proyum yani. Biraz.
Ben birinciyim şu anda üç puanla.
Ha.
Salak ya.
Birincisin değil mi?
Aynen. üç puanla.
Ben seyirci olarak
Normalde Erdi şu anda birinci olurdu olsaydı.
belki yine ben birinci olurdum ya.
Kanka sakın ölme.
Tamam tamam. beş puanla birinciyim. Salantegi düştü yine. Yine mi be ya paintball? Öldüm.
Bak kazanmadan bu oyunu gelme, tamam mı?
Oğlum nasıl bir şey la bu? Ne yaptığımızı anlamadım. Bana ne be ya?
Ben seni lobide bekliyorum.
Bekliyorum. Ama gelmeyecek. Biliyorum. İki kişi kaldık. iki versus iki atıyoruz şu anda adamla. Aa salak. Düştü ve Mert yedi oldu evet. Jump in the lava. Evet aptal nereye gidiyor Allah bilir. Ve Mert aldı yine. sekiz yedi bir wood. Hangisiydi? Aa, özenti. Özenti pislik. Aptal nerelere bakıyor? dokuz sekiz evet. Salak düştü yine. on sekiz. ona sekiz yendim şu anda. Evet ilk Mert attı. Green yine. Hadi geleme. Geleme. Salak düştü. Evet çocuk çıktı ve Mert kazanan oldu bu sefer. İyi ki de çıktınız vallahi. Kazandım. Ee, Erdi nerede? Erdi'yi de bir ben bakayım. Hı. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Bu sefer çocuk çıktı ve kazandım. Büyük, büyük ihtimalle zaten kazanacaktım. ona sekizdi. Yani kazanacağım kesin de bir videonun daha sonuna geldik. Ee, üçüncü videoda görüşmek üzere. Bay bay. Erdi.
Mert, oğlum ikinci videoda da kazandın.
Bay bay.
Neden?